Saniye. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ben Rodriguez Mahmut. Arkadaşlar. Ben de Haydut Mahmut. Ben de Gold Mahmut. Ben de Ay Mahmut. Ya ben de Ay Mahmut. Yalan atmayın, ben de Ay Mahmut. Ulan ikiniz de daha iyi Mahmut değilsiniz. Ben daha iyi Mahmut. Ya atma, ben daha iyi Mahmut. Siz yalan atma, ben daha iyi Mahmut. Haydutum işte Mahmut Mahmut. Koltuk çağıncısıyla hesaplı bir dizi atış yapar. Hi, süper atışında süperlik kadar ve daha uzun menzillidir. Ya çok komik, çok komik. Ben ben de Yıldız Mahmut. Arkadaşlar ben daha iyiyim, ben daha iyiyim, daha iyiyim. Abone olmayı katın. Ben daha iyiyim. Ben Rodriguez Mahmut. Ulan ben de yakışıklı Mahmut. Yakışıklıyım ben işte. Ya Allah Allah. Yani <clears throat> ulan benden daha kim dedi bunu? Onun ağzını burnunu yaran Mahmut. Sen Mahmutsan ben de Mahmut'um lan. Ben şekerci Mahmut. Ben adam öldürürüm. Ben adam öldürürüm Mahmut. Arkadaşlar ben de first yapmalı Mahmut. First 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 first. Arkadaşlar Max'le kapışacağım diye söz vermiştim arkadaşlar. Bugün Max'in anasını ağlatacağız. Max'in anası ağlayınca Max'i görecek. Max'i yardım edecek. Sonra anasını getirecek. Anası onu dövecek. Ulan niye adamı dövüyorsun diyecek. Ve beni herkes sevecek arkadaşlar. Tam şöyle. Bakın şimdi gösteriyorum. Böyle. Öyle olamaz. Bu iş böyle olur. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Bakın şimdi ne yapacağım. Böyle. Ben bir kralım, kral. Şimdi arkadaşlar yarışmamıza başlayalım isterseniz. İsterseniz başlayalım ama istemezseniz başlamayabiliriz. Ulan başlıyoruz. Başlıyoruz. Başlayacağız. Arkadaşlar ben şimdi kaç saniyede arkadaşlar nereye varacağım bakacağız. Tamam mı?
Arkadaşlar şimdi ilk olarak ben başlıyorum. Arkadaşlar şimdi ben gözüm kapalı yapacağım. Zaten yenebileceğim için. Şu an arkadaşlar dört saniye beş. Hop, oh nereye çarptım? Aa, aa kafam kafam. Ne oldu? Nereye gidiyorum ben? Allah. Galiba ben kazandım. Evet ben kazandım. Bitirdim. Ana bitirmemiş. Kaç kaç. on saniye oldu. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Ya bu nasıl rezalet ya? Ben neden gözümü kapattım? Hile ya bu. Of çok kızgınlaştım. Ulan var mı ulan bana yan bakan? Evet abi ben vallahi billahi düz bakıyorum. Şakayım arkadaşlar, aslında yan bakıyorum. Senin içinden bir şey mi dedin? Şimdi yedim ulan seni. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al. Al bakayım. Sen al. Allah bu beni yiyecek ulan. Kaç kaç. Aa! Lan aşağı aşağı. Neyse. Ben kazandım. Ben kazandım. Her türlü ben kazandım. Ben kazanan Mahmut. Neyse arkadaşlar sırada Max var. O da yenilen Mahmut. Arkadaşlar neyse. Hadi ben kazandım. Sizi gidin Mahmut. Mahmut kazandı Mahmut. Lan ben kazandım. Ben Mahmut. Ben kazandım. Mahmut. Mahmut kazandı. Merhaba arkadaşlar. Ben kazanacak Mahmut. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben nasıl kazanacağımı göstereceğim. Sizi gidin Mahmut. Yarış yapalım Mahmut. Neyse şöyle arkadaşlar. Ben de arkadaşlar yerime geçeyim. Şimdi arkadaşlar sersem şuraya çarptı galiba. Ben öyle tam görmedim ama oraya çarptı galiba. Şuraya doğru neyse sıraya başlayalım. bir, iki, üç. Şuraya gitmeyeceğim tamam. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bakın ben arkadaşlar on üç saniyede gittim. Ama on yedi saniyede gitti. Ya demek ki ben daha proyum, anladınız mı? Yani varsa benden ya, bana yan bakan arkadaşlar o yanlış bakmıştır yani. Anladınız mı beni? <laughs> Salak. Sersem. Lan ben çok hızlıyım lan. Çok hızlı, beni yenemeyeceksin sersem. Nasıl yenerim? Şimdi herkesi korona kaptıracağım. Bu yenilgi çok ağır olacak. Hop, kostüm değişikliği. Ya şimdi korona gelsin. Korona başladı. Artık bundan sonra herkes korona. <laughs> Ben hariç. Ben korona olan Mahmut. Korona oldum. Korona şeyi aldım. Dünya. Neden böyle yaptın bunu? Karantinaya gidiyorum. Ulan ağlıyorum. Aa, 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 çok acıyor. Şuram acıyor bak.
Ha, yapma lütfen. <laughs> Karantinaya gitmek istemiyordum arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Başkasına yer. Neyse arkadaşlar hadi gidiyorum ben. Buraya. Arkadaşlar şöyle. Gidelim bakalım. Karantina. Hastanede karantinaya gidelim bakalım. Hadi gidiyorum arkadaşlar. Şöyle gideyim bir de. Ee, buyurun. Ee, neye bakmıştınız? Ben galiba korona olmuşum. Ne korona mı olmuşsunuz? Tamam içeri geç. İçeri karantina burası. Karantina. Karantina gidelim arkadaşlar. Çok üzüldüm. Neyse arkadaşlar. İnşallah siz de korona olmazsınız arkadaşlar. Korona çok kötü bir hastalık. Yani arkadaşlar siz de dışarı çok fazla çıkmayın. Çünkü korona var. Korona. Neyse arkadaşlar. Ee, ben korona kapan Mahmut değilim. Ama korona kapmışım. Korona kapan kızım. Korona kapan kız Mahmut. Ben ben korona kapan Melisa Mahmut. Melisa. Arkadaşlar, Mahmut. Arkadaşlar soyundum. Böyle bir şey oldu. Neyse arkadaşlar.
Ulan pandaka. Ulan neden korona olduk ki? Biz burada yaşayamayız ki. Ulan ne yapacağız ki? Korkarım ki.
Bir şey yapamayacağız ki. Ağlama ki. Ulan kötüyüz biz ki. Ulan hastayız ki. Ulan kötüyüz ki. Biz neden hasta olduk ki? Ağlıyorum ben burada. Devam ki. Arkadaş ben korona olamam. Korona oldum. Arkadaşlar korona çok kötü bir hastalık. Lütfen siz de kapatmayın.
Hepimiz olduk. Ben de oldum. O kimin yüzünden yaptıysak onu bulacağız. Yerle bir edeceğiz.
Evet biz yapacağız. Evet yapacağız.
Evet kesinlikle yapacağız.
Muhtemelen yapacağız.
Evet yapacağız.
Evet yapacağız. Evet yapacağız. Evet yapacağız. Evet evet ben yapacağız. Yapacağız. Yapacağız.
Ben kimin yaptığını biliyorum.
Max kim yaptı? Tabii ki de mor bir tane kirşi. Buldum. Squeak. Lan oğlum Squeak değil lan. Kim o zaman? Mor T devamı T.